Evet, Muradiye'den, Gezi Hikayelerimden herkese selamlar.
Günaydınlar.
Bugün Van'ın Muradiye ilçesine yaklaşık 8-10 kilometre Doğu Beyazıt tarafında hemen ana yolun kenarında bulunan Muradiye Şelalesi'ne geldik. İlk giriş bu şekilde. Belediye buraya bir sosyal etkinlik sahası yapmış. Şurada etkinlikler. Artı bu taraf bir park gibi yapmış. Yani burada kamp ve karavan için uygun ortamda var. Neyse biz şöyle ilerleyelim. Muradiye Şelalesi'nin güzelliklerini görelim. Evet. Muhteşem görüntüsüyle Muradiye Şelalesi. Evet, şöyle biraz daha aşağıya inelim.
Zeynep. Zeynep.
Yani suyu biraz bulanık geliyor. Yani kaynağından mıdır yoksa geldiği su yatağında mıdır? Şu ortadaki büyük ana su kaynağı biraz bulanık geliyor. İnternette yaptığımız araştırma, yani burayı Muradiye'nin özelliği nedir diye yaptığımız araştırmada birinci sırada bitki örtüsü diyor. Yani şöyle bakıyorum, çok farklı bir bitki örtüsü de yok. Sadece tüm dünyada suyun olduğu yerlerde yetişen bizim bildiğimiz söğüt ağaçları ve kavak ağaçları. Bunun harici hiçbir şey yok. Ama bitki örtüsünden kasıt şu olabilir. Diğer taraflar, hani derler ya, dişini kurcalayacak çöp yok misali. Bomboş tepeler. Sadece bu suyun bulunduğu vadi, bu alanda yeşil bir ortam var. Yani Boztepe ile yeşil vadiyi birbirinden ayırmak için ayrıştığını kastetmiş olabilir diye düşünüyorum. Hatta biraz önce gitmiş olduğumuz Şeytan Köprüsü'nün orada da tam karşıda çok büyük su kaynağı vardı. O da akıyordu, o da görünüyordu. Ancak etrafında hiçbir yeşil bitki yoktu. Yüksekliği yaklaşık 15-20 metre arası bol su. Tabii bu da bu bölgede hem havayı hem bu vadide bitki örtüsünü etkilemiş vaziyette.
Evet, şelalenin hemen üst tarafında böyle bir yol yapmışlar. Bu yolun nereye gittiğini bilmiyoruz. Bir dolanalım bakalım. Nedir ne değildir. Yani burada bir şey olmasa bu yolu yapmazlardı diye düşünüyorum. Yukarıya da çıkıyor. Ben bir dolanayım. Evet, yukarıda hiçbir şey yok. Sadece bu göleti ve şu küçük şelaleyi yukarıdan görmek için o tarafa çıkmışlar. Böyle bir yürüme yolu yapmışlar. Yani burada da bu şekilde küçük bir gölet ve hemen onun yan tarafında bir mağara bölümü. Ağaçların içerisinde mağaralar. Böyle bir ortam. Ancak bizi şaşırtan bölüm bu kadar yani çıplak dağların arasında böyle bir su kaynağı bulunuyor. Ancak şu göletin hali içler acısı. Artı şelaleye gelişte size ağır bir koku karşılıyor. Yani balçık kokusu da değil, yani dilim varmıyor, sanki kanalizasyon kokusu gibi çok ağır bir koku sizi karşılıyor. Yani bunu Van Büyükşehir Belediyesi veya Mudurnu Belediyesi'nin el atıp burayı temizlemesi lazım. Çünkü burası gayet güzel reklamı yapılmış. Türkiye'nin dört bir tarafından ziyaretçi kabul eden bir bölge. Artı bu bölgede ilerlerken zaten ziyaret edebileceğiniz çok fazla bir yerde yok. Biraz önce gezmiş olduğumuz Şeytan Köprüsü'nü de gördünüz. Sadece tek kemerli bir köprü. İnternette yaptığınız araştırmada, evet, Muradiye'de gezilebilecek yerler konusunda yapmış olduğunuz araştırmada 2-3 yerden birisi Muradiye Şelalesi, ikincisi Şeytan Köprüsü ve üçüncüsü de bir başka yer olabilir. Ancak yani çevre olarak çok bakımsız ve düzensiz bir yer. Yani o konuda üzüldüğümü belirtmek istiyorum. Yani su güzel ancak çevresi bence çok hak etmediği derecede pis bir görüntüye sahip. Yani işletmecilik nedir bilmiyorum. Yani buraya şelalenin karşısına işletmeye izin vermişler. Gerekirse bu işletmelerden kira almayın ama bu çevreyi düzenlemesini isteyin. Buraya gelen kişiler de buradan memnun ayrılsın diye düşünüyorum. Yani ben hayal kırıklığına uğramış gibiyim. Çok bir düzenleme yok. Evet, burada da bir asma köprü. Asma köprünün üzerinden mi geçelim bakalım.
Köprünün karşı tarafı bu şekilde piknik alanı. Yine ana yolun kenarı. İstenirse burada da kamp ve karavan imkanı var. Orada gördüğüm kadarıyla tuvaleti var. Ancak elektrik, su sıkıntısı var diye düşünüyorum. Şelalenin üst bölümüne geldik. Yani bu su buradan mı çıkıyor? Daha uzak bir yerden mi geliyor bilemiyorum. Şuradan şöyle bir ilerleyelim. Buradan bir su gelişi var. Evet, kaynak burada değil. Acaba şelalenin üstünde mi diye düşündüm ama değil. Suyun esas kaynağı daha yukarıda bir yerde. Bu dere yol güzergahında böyle güzel bir şelale oluşturmuş, o kadar. Şelalenin alt kısmından bakarken suyun biraz kirli, bulanık olduğundan bahsetmiştim. Burası da aynı şekilde, demek ki suyun geldiği bölgede toprak yapısından kaynaklı bir bulanıklık var diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Muradiye Şelalesi'nden size aktarabileceklerimiz ancak bu kadar. Çok fazla bir özelliği yok. Bahsettiğim gibi burası biraz bakımsız geldi bana. Yani daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Yani inşallah yetkililer bu konuya el atar. Burası gelen ziyaretçileri memnun bırakır. Bir çevre düzenlemesi yapılaraktan gelen ziyaretçileri memnun bırakır diye düşünüyorum. Beklentim o yönde. Muradiye Şelalesi'nden şimdilik bu kadar. Yeni videolarımızda görüşmek ümidiyle.
Hoşça kalın, takipte kalın.